Herkese merhaba. Eğer size huzur verecek, zihninizi, aklınızı veya bedeninizi rahatlatacak, yaparken zamanın nasıl geçtiğini anlamadığınız bir hobi edinmek istiyorsanız doğru yerdesiniz. Bu hobilerin hepsini evde tek başınıza da yapabilirsiniz. Hemen başlayalım. Birinci hobim bitki bakmak. Bana sorarsanız insana en çok huzur veren şeylerden biri kendinden başka bir canlıya şefkat göstermek. Bir bitkiye emek vermek, onu tanımak, ihtiyaçlarına dikkat etmek ve karşılamak ve tüm bu emeğin sonunda yeni bir yaprağın veya çiçeğin doğuşunu görmek gerçekten çok ama çok tatmin edici bir his. Lütfen bitki bakmaya hevesiniz varsa ama daha önce birkaç bitki öldürdüyseniz ben bitki bakamıyorum diye vazgeçmeyin. İnanın ben de eskiden hiç bitki bakamazdım. Hatta hep anlatırım, düğünümde misafirlere hediye olarak vermek için aldığım sukulentlerin yarısından fazlasını düğüne birkaç gün kala öldürmüştüm. Bence bitki bakamayan insan yoktur. Daha çok bitki bakmayı henüz öğrenmemiş insan vardır. İsterseniz bakımı en kolay bitkileri paylaştığım videoma ve yeni başlayanlar için bitki bakım önerileri verdiğim videoma bir göz atabilirsiniz. Eviniz azıcık bile ışık alıyorsa bakabileceğiniz bitkiler var. O yüzden hevesiniz, isteğiniz varsa ne olur deneyin. Ben evdeki bitkilerime ek olarak bu sene cesaret edip ilk kez tohumdan kendi sebzelerimi de yetiştirmeye başladım ve evin içinde bitki bakmaktan bile daha keyifli diyebilirim. Tohumları ektikten sonra her sabah onları kontrol etmek, yeni bir filiz çıkmış mı onun heyecanını yaşamak, çıkan filizlerden sonra ilk yaprakların büyümesini izlemek, onlar büyüdükten sonra da ekmek için toprağa dokunmak, onları dışarıya çıkmak için hazırlamak, yani sonunda hiçbir hasat alamasam bile sırf bu heyecanlar için verdiğim emeğe değer diye düşünüyorum. Ama hasat da alırsam onun vereceği keyfi şu anda tahmin bile edemiyorum, öyle diyeyim. Evinizde az da olsa güneş alan bir balkonunuz varsa siz de deneyin, çok keyif alacaksınız. Bezelye, karalahana, marul gibi bitkiler çok güneş almayan yerlerde de gayet güzel büyüyebiliyor. Tüm gün güneş alan bir balkonunuz varsa zaten domates, biber, patlıcan, salatalık, maydanoz, fesleğen artık keyfiniz ne isterse yetiştirebilirsiniz. Gerçekten bu keyfi yaşayabilmek, toprağa dokunup enerjinizi atabilmek çok güzel hislermiş ve bunları yapabilmek için de bir bahçeye ihtiyacınız yokmuş. Minik bir balkon köşesinde de ufak saksılarla bu keyfi yaşayabilirsiniz. İkinci hobim yoga yapmak. Ben yoga yapmakta açıkçası hiç iyi değilim. Vücudum esnek değil, her büküldüklerinde dizlerimden sanki içlerinde bir perküsyon orkestrası varmışçasına sesler çıkar. Skolyozum olduğu için de vücudumun iki tarafı birbirinden farklı. Belimdeki bu rahatsızlık bacak arkası kaslarımı kısalttığı için eğilme pozlarında parmaklarım yere genelde zor değer. Kısacası pek atletik bir bedenim yok. on yıl önce mesela bana bir sporu hobim olarak göreceğimi söyleseydiniz size gülerdim sanırım. Ama yoga çok farklı. Ben yogayı çok seviyorum. Skolyoz ağrılarımı arttırmayan, hatta iyi bile gelen nadir sporlardan biri. Aceleye getirmeden yavaş ve farkında hareket etmek, bunu yaparken vücudumun neye ihtiyacı olduğunu fark edebilmek, onu dinleyebilmek bana çok iyi geliyor.
Bana yogayı bu denli sevdiren Yoga with Adriene kanalının sahibi Adriene oldu. Hani genelde spor videoları izlerken sürekli size biri vücudunuzu değiştirmeniz, inceltmeniz, kendinizi zorlamanız gerektiğini, spor yapmanın tek amacının kilo vermek olduğunu dayatır ya. Ama bir gün Adrienne'ın kanalına denk geldim ve tam tersine vücudum nasıl görünürse görünsün bana spor yapmanın, hareket etmenin kendisinin ne kadar güzel ve önemli olduğunu hatırlattı. Yoga yaparken vücudumu o gün olduğu yerde kabullenmemi, onu zorlamak yerine ona saygı duymamı ve ona iyi gelecek şeyleri bulmamı, sadece zayıf ve esnek bedenlerin değil her türlü bedenin yoga yapabileceğini, bir hareketi başaramadığımda kendime kızmak yerine anlayışla gülümseyebileceğimi bana öğreten Adriene oldu. Şimdilerde bir YouTube kanalını kullanmak yerine bedenimin o günkü ihtiyaçlarına göre yoga yapabilmemi sağlayan Down Dog uygulamasını kullansam da Adrienne'ın yeri benim için çok ayrı. Arada sırada onun videolarını da hala açıp takip ediyorum. Üçüncü hobim evdeki malzemelerle minyatür maketler yapmak. Eğer evinizde tutkalınız veya sıcak silikonunuz, biraz çöpünüz ve bolca hayal gücünüz varsa bu hobi tam sizin için. Hem de neredeyse hiç para harcamanız gerekmeyecek. Aslında bizim çöp olarak gördüğümüz ve pek de düşünmeden hemen attığımız çoğu malzeme bu hobide birer altın değerine çıkabiliyor. Ekmek poşetlerini kapatmak için kullanılan teller, diş macunu kapakları, parlak kavanoz kapakları, elektronik eşya kutuları, yoğurt kapları, tuvalet kağıdının ruloları, eski tişört veya çoraplar aslında birazcık yaratıcı düşünceyle hepsinin çöpe gitmek yerine yeni bir hayatı olabiliyor. Ben oldum olası hem hayal kurmayı hem de minik şeyleri çok seven bir insan oldum. Annem hep anlatır, küçükken sürekli tuvalet kağıdı rulolarını toplayıp toplayıp çekmecelerde saklarmışım. Düzeni çok seven annem de her çekmeceyi açtığında fışkıran tuvalet kağıdı rulolarıyla karşılaşınca ne yapacağını bilemezmiş. Sonra bir gün oturup onlardan minik bir mikroskop yapmışım, evcilik oynarken kullanmak için. O günden sonra annem artık topladığım çöplere bir şey dememeye başladı. Hep beni bu konuda destekledi. Büyüyünce bazen bu tarz şeyler için artık fazla yaşlı olduğumuzu düşünebiliyoruz. Uzun süre boyunca artık ben büyüdüm, bu saatten sonra anca çocuğum olursa onunla birlikte maket yaparım diye düşünüyordum ben de. Sonra bir gün bunu beklememeye, kendi hayallerimdeki evleri, odaları yapmaya karar verdim ve şu anda inanın en çok keyif alarak yaptığım hobim oldu. Eşim de aynen annem gibi ilk başlarda bu kız neden sürekli çöp topluyor diye garipsiyordu. Ama artık alıştı. Geçenlerde biten bir tuvalet kağıdının rulosunu masama bırakmış. Ama benim hayal gücüm o kadar da geniş değil diye düşünüyorsanız sadece bu konu hakkında yaptığım videoyu izlemenizi çok isterim. Objelere nasıl baktığımızı değiştirirsek her objenin aslında bilinen işlevinden çok daha fazla işlevi olabileceğini anlayabiliyoruz. Ben ilham alabilmek için bazen Pinterest'te geziniyorum mesela. İşte beğendiğim köşeleri, odaları kaydediyorum ve sonra minyatürlerimi onları baz alarak yapıyorum. Siz de bunu deneyebilirsiniz. Ondan sonra gelsin mini mini minyatür odalar.
Dördüncü hobim Bob Ross ile resim yapmak. Sanırım seksenlerde ve doksanlarda çocuk olan çoğu kişi televizyonda Bob Ross'un Resim Sevinci programını izlemiştir. Ben de çocukken onu hep ilgiyle ve şaşkınlıkla izlerdim. Nasıl olur da minicik bir fırça darbesiyle kocaman bir ağaç yapar, işte resim bıçağının birkaç darbesiyle kocaman dağları nasıl çizer diye şaşırır dururdum. Bob zaten hep programlarında isteyen herkesin bu tekniklerle resim çizebileceğini söylerdi de benim aklıma hiç gerçekten de bunları izleyip resim yapmak gelmezdi ve uzun süre boyunca kendim hiçbir şey yapmadan sadece izledim Bob'u. Sonra bir gün ünlü bir YouTuber'ın Bob Ross ile resim yaptığı videosu çıktı karşıma ve hani kafanızın içinde bir ampul yanar ya, bana da öyle oldu. Ertesi gün hemen internetten bir araştırma yaptım, ihtiyacım olan şeyleri yazdım. Sonra da evin yakınındaki bir kırtasiyeye gidip malzemelerimi aldım. Aslında ben eskiden de resim çizmeyi severdim. Daha çok kara kalemle uğraşırdım. Ama bir resmin birkaç gün, bazen birkaç hafta sürmesi bazen yorucu, biraz da sıkıcı olabiliyordu. Bob ile resim yaparken onun tekniğiyle resimlerin çok daha çabuk bitmesi, daha eğlenceli ve keyifli olmasını sağlıyor. Ama benim Bob hakkında en çok sevdiğim şey kesinlikle bu değil. Resim yaparken Bob'un hayat hakkında verdiği ufak mesajlara bayılıyorum. Resim yaparken özgür olmayı, hata yaparsak onlara minik birer kaza olarak bakmayı, güzelim bir gökyüzünün ortasına korkmadan siyah boyayla kocaman bir dağ çizebilmeyi öğretiyor Bob. Bunları yaparken de meditasyon etkisi yapan sakin sesini dinlemek de işin cabası. İlk başlarda benim resimlerim Bob'unkiler gibi görünmezse biraz üzülüp sıkılabiliyordum. Ama zaman içinde kendi resimlerimi de oldukları gibi sevmeyi öğrendim. Güzel olmaları için elimden geleni yapıyorum ama bir hata yaparsam, resmin bir kısmı istediğim gibi olmazsa çok da kafaya takmıyorum, devam ediyorum. Sonuçta bu resimleri iyi hissetmek için yapıyorum. Mükemmel tablolar yapıp onları satmak, bundan para kazanmak gibi bir amacım yok. Gerçekten de her hatadan yeni bir şey öğrenmeye çalışıyorum ve bir dahaki resmimde bu öğrendiklerimi uyguluyorum. Bob'un yüzlerce videosu ücretsiz olarak resmi YouTube kanalında mevcut. Yani bu hobiyi edinmek için ihtiyacınız olan öğretmen parmaklarınızın ucunda. Eğer Bob'la birlikte resim yapmayı siz de denemek isterseniz bu konuda detaylı bir yazı yazmıştım. Linkini aşağıya bırakıyorum. Size iyi resimler diliyorum. Beşinci hobim geri dönüşüm ve kendin yap projeleri. Öyle bir çağdayız ki genelde bir şeye ihtiyacımız olduğunda hemen bir web sitesini açıp onu bulabiliyoruz. Birkaç tık sonra elde edebiliyoruz. Her şeye ulaşım bu denli kolay olunca da üretmek yerine tüketmek çok daha kolay, çok daha erişilir oluyor. Fakat aslında yeni bir şey almadan önce biraz duraksayıp acaba elimdeki şeylerle de aynı ihtiyacımı giderebilir miyim diye düşününce çoğu zaman elimizdekileri değerlendirebileceğimiz bir proje fikri oluşabiliyor. Eğer bu tür projeler ilginizi çekiyorsa ama fikirler bir türlü aklınıza gelmiyorsa bu konuda videolar yayınlayan YouTube kanallarını takip etmenizi tavsiye ederim. Benim en sevdiklerimin linklerini aşağıya bırakıyorum. Bu şekilde başka kişilerin yaptıklarını izledikten sonra benim de bir ihtiyacım olduğunda hemen aklıma onların güzel fikirleri gelebiliyor. Bu tür şeyleri yaparken tabii ki beklediğim kadar güzel olmayan projeler de olabiliyor.
Mesela birkaç sene önce eski bir şifonyerimi sprey boyayla beyaza boyamıştım ama hiç de istediğim gibi olmamıştı. Kısa süre içinde boya da zaten yer yer soyulmaya başladı. Ama olsun, bundan da bir şey öğrenmiş oldum. Bu yüzden ilk denemelerinizi yaparken çok da değer verdiğiniz eşyaları kullanmayın derim. Ben genelde evden bir şeyi atmadan önce bunu önceki işleminden farklı bir şekilde değerlendirebilir miyim diye düşünüyorum. O yüzden geri dönüşüm projelerim genelde zaten eskimiş ve atılmaya yüz tutmuş eşyalarla oluyor. Böylece hayal gücümü korkmadan sonuna kadar kullanmaktan korkmuyorum. Bazen <laughs> hataları olsa da çok da kafama takmıyorum. Altıncı hobim ukulele çalmak. Evde kendi kendine bir müzik aleti öğrenmek çoğu kişi için çok zor bir şey ama sanırım bunu yapmanın en kolay yolu ukulele öğrenmek. Sadece dört teli ve minik yapısıyla çalması ve öğrenmesi piyano, gitar, keman gibi enstrümanlara göre bence çok daha kolay. Özellikle de sadece böyle şarkı söylerken arka planda birkaç akor çalmak istiyorsanız, biraz da hevesiniz ve öğrenme isteğiniz varsa ukulele öğrenmenizi tavsiye ederim. Ben hiç ukulele dersi almadım. Her şeyi internetteki kaynaklardan öğrendim. YouTube'da bu konuda hem Türkçe hem İngilizce binlerce kaynak var. Hepsi de ücretsiz. Türkçe kaynaklar arasında ben Türkçe Ukulele kanalını çok seviyorum. Orada hem yeni başlayanlar için biraz daha böyle teorik ukulele dersleri hem de birçok şarkının nasıl çalınacağını gösteren pratik dersler var. Bir göz atın derim. İngilizce olarak da The Ukulele Teacher ve Cynthia Lin Music kanallarının güzel dersleri var bence. Ben öğrenirken önce bu tarz mini dersleri izledim. Birkaç tane basit akoru öğrendim. Zaten popüler şarkılar çalmak istiyorsanız bir süre sonra fark edeceksiniz. Neredeyse tüm şarkılar dört beş tane basit akorla çalınabiliyor. Benim ilk öğrendiğim şarkı Stand By Me'di. Birkaç akoru ve ritmi bu şekilde teorik videolardan öğrendikten sonra şimdilerde daha çok şarkı bazlı çalışıyorum. Çünkü bu bana daha keyifli geliyor. O günlerde aklımda olan bir şarkıyı seçip İnternette şarkının adını ve akor yazarak aratıyorum. Bazen ukulele için özel yazılmış akorlar bulabiliyorum. O çok iyi oluyor. Ama çoğu Türkçe şarkıda sadece gitar akoru bulabiliyorum. O da hiç sorun değil. Şarkıdaki akorların ukulelede nasıl çalındığını araştırdıktan sonra gitar akorlarını da kullanabilirsiniz. Hatta bazı web sitelerinde akorları sesinize uydurabilmeniz için farklı tonlara çevirme opsiyonları bile oluyor. Ben doğru tonu bulduktan sonra bu akorları genelde ukulele defterime yazıyorum ki sonra her seferinde internetten aratmam gerekmesin diye. Aslında bu hobiye başlamak için tek ihtiyacınız olan şey bir ukulele ama eğer kulağınıza güvenmiyorsanız ukulelenizin akorunu yapmak için böyle minik bir alet de alabilirsiniz. İşinizi oldukça kolaylaştıracaktır. Onun dışında size güzel mi güzel öğrenmeler diliyorum.
Ben bal arısı gibiydim senden önce, bak pervanelere döndüm seni görünce. Yana yana kül olsam her an, yine Senden ayrılamam. Yoluna adadım ömrümü ben, sensiz olamam. Yana yana kül olsam her an, yine de senden ayrılamam. Bin yıl yaşasam yine sana doyamam. Sana gönlümü verdim nasıl güzel. Seni almazsam gözlerim açık gider. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Yoluna adadım ömrümü ben, gel kaçma güzel. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Sana gönlümü verdim nasıl güzel. Sana gönlümü verdim nasıl güzel.
Videoyu bitirmeden önce bir dakikanızı daha rica edip şunu da söylemek istiyorum. Bazen yaptığınız bir şey hayalinizdeki gibi olmayabilir. Bir gün vücudunuz esnekken diğer gün kaslarınız iyice kasılmış olabilir. Gençken eğildiğinizde kolaylıkla parmaklarınız yere dokunuyorken şimdi belki on santim uzakta kalıyor olabilir. Bir şarkıyı kolaylıkla çalıyorken bir diğerinde zorlanabilirsiniz. Hayatta nasıl zorlu ve kolay, güzel ve kötü anlar hep birlikte varsa hobilerinizle uğraşırken de öyle olacak. Sosyal medya hayatımızı bu denli ele geçirmişken ve herkes en güzel, en başarılı anlarını paylaşırken bazen hatalara ve öğrenmeye olan toleransımızın düştüğünü gözlemliyorum. Lütfen kimsenin mükemmel olmadığını, herkesin hata yaptığını ve en iyi öğrenme şeklinin deneyip yanılmak, hatalardan ders almak olduğunu unutmayın. Keyifli günleriniz olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.